Herkese merhaba arkadaşlar, ben ve Ende, hoş geldiniz. Yeni bir seriye başlıyorum bu oyunda. Çok hızlı ilerleyeceğim. Bakalım kaç bölümde bitireceğim. Şimdiye kadar hiç videosunu izlemedim. YouTube'da sadece bir baktım videosu çekilmiş, birkaç kişi tarafından çekilmiş. Ben de bir seri yapayım dedim. Ama bende şöyle bir hastalık var. İlla kendim oyunu bitireceğim. Hiçbir yerden böyle bölümler falan nasıl geçiliyor falan hiç bakmıyorum. Evet, tatlı bir zombikle başlıyoruz oyuna. Şimdi burada ne diyor? WASD. Koş, topukla. Enter tuşuna basarak... Oh, pardon. Ha, slow down. Shift'e basarak yavaş koşuyormuşuz. Şöyle zıplıyoruz. Bunları devireceğiz galiba. Burada ne var? Ha, çömel diyor. Kontrol tuşuyla çömel. Açıl susam açıl. Burada ne yapacağız? Take heads. Kafayı kopart diyor sağ mouse'la. Fırlat diyor. Ve E tuşuyla kafayı yerine getir. Dur, şuradan atacağım o zaman. Oh, kapımızı da açtık. Seri yapacağım. Çok seri. Çok hızlı. Yapıştır gelsin. Ha, bu arada Enter tuşuna basarak respawn oluyoruz. Yani kolumuz bacağımız kopuyor. Belli bir checkpoint aldıktan sonra respawn özelliğimiz açılıyormuş. Güzel. Yeah, birinci bölümü bitirdik mi şimdi? Şimdi geçelim mi ikinci bölüme? İlk bölümde zaten eğitim her oyunda olduğu gibi zorlamıyor fazla. Ama çok tatlı bir zombikmiş ya. Açıl kapı açıl. Aa, beni çizmişler. Benim burada heykelim var. Koş, topukla. Allah'ım <laughs> ilk yerden de düşülmez ki. Respawn ol. Abi ilk elden yanmaya başladık biz, ne yapacağız? Aa, beni kesti bıçak. Oğlum bu ne? Samuray kılıcı var burada. Hayır. Hayır. Abi ne yapıyorsun ya? <laughs> Çok da acele etmemek gerekiyormuş bu oyunda. Haydi şimdi baştan. Oba, hayırlı işler. Bak çözdüm oyunu. Şimdi ısınma turlarıyla. Ona buraya çifte kılıç. Aa, kafam koptu. Lan. <laughs> Kafam koptu.
<laughs> Kafasız devam edemiyor muyduk? Cidden bu oyunun çıldırttığını söylüyorlar. Yani aşırı bir gıcık bir oyun diyorlar ama aa, burada checkpoint aldım. Abi alamadım. Ya yok artık. Şey tarzı biraz sanki. Alt F4 tarzı bir oyun galiba. Tam bilmiyorum. İlerleyen level'larda göreceğiz. Ben şimdiden buraları geçemiyorsam bana yani ne diyeyim? Kolay gelsin bana o zaman. Ay kafam koptu. Abi tam testere kafamı kesti ya. Abi en basit yerde yanıyorum. Dur toparlayacağım. Aceleye gerek yok. Birinciyi geçtim, ikinciyi geçtim. Üçüncüyü geçtim. Dördüncüye geldim ve oba, checkpoint kazandım. Bundan sonra yandığımda buradan başlayacağım. Oo, tokmaklar. Ah! Ulan ya görmedim. Abi çok gıcık oldum ben. <laughs> Şimdiden gıcık olmaya başladım bu oyuna. Bundan sonra da bir oyunumuz daha var arkadaşlar. İkisiyle beraber seri yapacağız. Allah cezanı vermeye, değil mi? Nasıl bir zombiyim ya ben? Abi burada o hamleyi yapma işte ya. Niye yapıyorsun ya? Vallahi çok stres, sinir yapan bir oyunmuş ama. Ben de yapamaz herhalde, değil mi? Haydi bre. Hayır. Hayır. Oo. Point, checkpoint nereden alabilirim? Of ulan ya, arkama döndüm, jilet geldi ya. Bıçak geldi, bıçak. Abi yok artık, en başa mı attı? <laughs> Tak tak diye bir ses geldi kafadan. Şimdi dur yavaş, acele etme. Acele edersen olmuyor abi. Aceleye gerek yok. Ya abicim altından geçemiyor musun? Altından geç bari. Bu sefer sağdan gideceğim. Oyun gerçekten stres yapmaya başladı bende. Çok bir sinirimi bozmaya başladı artık bu oyun. Tamam. O zaman bekleyeceğim böyle. Allah cezanı vermeye ya. Bu nedir abi ya? Vallahi billahi şimdiden yani burada başladı beni stres basmaya he. Hadi bakayım. Oğlum ne oluyoruz? Dur bir dakika, bismillah. Daha ne yapıyorsun ya? Gıcık oldum. Yapacağım. Arkadaşlar bu sefer yapacağım. Şöyle bir etrafı süzelim ya. Etrafta ne var? Direkt böyle bodozlama dalıyoruz ama.
Tamam, birinciye geçtik. Kafama vurulmazsa. Güzel. Şimdi bununla beraber koş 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 koş. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim, ne oldu? Lan ne oluyor? Hayır lütfen geç. Geç. Ah, geçtim sanki. Sanki şurada bir checkpoint var. Ya ulan kasatura var burada. Çabuk geç, çabuk geç. Allah cezanı vermeye. Abi çok zor, çok zor. Sinirimi bozmaya başladı. Bildiğiniz Alt F4 gibi oyun ya. Çok gıcık oldum ama. Hızlı, tempolu ve çok kararlı bir ilerleyiş içerisinde olacağım. <laughs> Şimdiden tırsırım. Hadi bakayım. Oha, vallahi geçtim sayılır. Hadi bakayım. Checkpoint alırım. Allah'ım checkpoint aldım, düştüm. İyi, Allah'tan burada düştüm ki buradan devam edeceğiz. Neler var? Bir şey uçuyor oradan. Lan oğlum zıplanacak yer olduğunu niye böyle bir space'e bas falan demiyor ya bu oyun. Ne gıcık bir şeymiş. Evet, mükemmel bir bıçağımız var. Döner. Yanarlı dönerli. Seslerle dikkatimi de dağıtıyorlar he. Bak sen uyanıklara bak. Oo, hayırlı işler. Hadi bakayım, çok güzel. Checkpoint aldım. Bundan sonra öldüğümde o bıçaklar daha hızlandı şimdi. Bu çok hızlı, bu çok hızlı. Oğlum bıçak gözükmüyor ki bıçaklar. Çok enteresan, çok hızlı gidiyor bıçaklar. Eyvah, kesecek bir tarafımızı. Yavaştan. Yavaştan. Ha, bu bölümler kolay abi. Pratikte burası çok kolay. Ha, checkpoint noktası. Şurada bir checkpoint yapalım da düşer müşersek. He? Ha, tavuklar. Aa, o tavukları puan olarak alıyorduk ya. Yukarı geri çıkamıyor muyum? Respawn olalım mı? Ha, bu tavuk puan olarak geçiyor galiba. Allah cezanı vermeye. Niye düşüyorsun aşağı? Oba, hayırlı işler. Lan. Ih. Aha, böyle de devam edebiliyoruz. <laughs> Oğlum bu ne lan? Vücudumuz koptu böyle mi? <laughs> Çok güzel. Ay, kafayla devam edeceğim. Aa, çok güzel.
Vallahi çok güzel oldu. Aha, checkpoint aldım lan. <laughs> Oyunda sadece kafayla ilerliyorum. İnanılmaz bir şey. Haydi. Vallahi geçiyorum lan. Aa, çok enteresan, şaka gibi. Devam. Sadece şurada atlayacağım. Çok güzel. Vallahi sadece kafayla gidiyorum ya. Şuna bak. Ah, kesecek sandım bir an. Aslında zıplamama da gerek yok. Bak burada. Buradan sonra kafayla. Aa, kesti beni. Neyse, checkpoint almıştım. <laughs> Yok artık yani, yok artık. Hadi bakayım şu bölümü de bitirelim ya. Çok gıcık oldum bak. Aa, kafam koptu. Kafam koptu. Aa, bilardo topu gibi yuvarlandı. Güzel, devam. Moral bozmak yok. Aslında burada burayı sadece kafa olarak geçebiliyorduk. Ay, ne oldu lan? Neyse. Kafayla devam edeceğim. <laughs> Zıplamazsam değmez herhalde bana ya. <laughs> Vallahi çok can sıkıcı bir oyunmuş. Ben onu anladım. İyi, nereye gittiğim de belli değil. Lan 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 lan. Abi çok güzel gidiyordum ya. Hızlı koşan atın seyrek düşermiş hesabı oldu bizimki de. Hadi, çok güzel. Çok güzel ilerliyorsun şampiyon. Kestirme kendini. Bir yerimizi kestirmeyelim, oramızı buramızı. Vay uyanıklar. Ben hep burada ölüyordum ha. Aha, tek bacağım koptu. Hayır. Lan ne oldu? Ha, tek bacak koptu. Güzel bir checkpoint aldım. Tek bacak devam edebilirim. İşte bu. Arkadaşımızın yanına mı geldik? Aa, arkadaşımızı kaçırdılar. Şimdi ben Ed'i bulacak arkadaşlar. <laughs> Bakalım. Güzel. Continue. Oh be. 3. bölüme geçebildik sonunda. Şu kilidini açalım. Start diyoruz ve başlıyoruz 3. bölüme. Arkadaşlar şöyle de yapabiliriz. Videonun süresini uzun tutmamak adına videoyu burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir gün sonra, yani yarın arkadaşlar farklı bir oyunla başlıyoruz. Ve ben ve Ed'i de seriye katıp bu oyunu bitireceğiz. Kendinize iyi bakın. Ben devam. Yapıştırmaca yapıyorum buradan. Oo, bu bölüm daha zormuş be. Aa. Aa.